İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih 4 Mart 2025. Bugün ekonomik takvimine baktığımızda yurt içi tarafta ve küresel tarafta sakin bir veri akışı takip edilecek. Gün içerisinde ABD'de FOMC üyesi John Williams'ın yapacağı açıklamalar yakından izlenecek. Düne değinecek olursak da haftanın ilk işlem gününde yurt içi tarafta tüketici fiyat endeksi verisi açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan Şubat ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi aylık bazda %2,27 ve yıllık bazda %39,05 ile piyasa beklentilerin altında bir artış gösterdi. Global tarafta açıklanan verilere bakıldığında Almanya, Euro bölgesi ve ABD'de açıklanan imalat PMI verileri Şubat ayında piyasa beklentilerin hafif üzerinde gerçekleşirken ABD'de açıklanan ISM imalat PMI verisi ise beklentinin hafif altında kaldı. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü pozitif bölgede tamamladı. Avrupa borsaları günü pozitif bölgede tamamlarken ABD borsaları ise günü düşüşle tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.